Yaşasın!
Niko!
Vay be! Geri dönmek çok güzel.
Bu sonbahar
Harika! Uçan kuvvetler!
Niko'nun en büyük hayali
En iyi genç pilot ben olacağım.
Hey!
gerçekleşmek üzere.
Niko dikkat et!
Hemen dur orada.
Ama karşısında bir rakibi var.
Benim adım Stella. Küçüklüğümden beri Noel Baba'nın kızağını uçurmak hayalimdi.
Her seferinde sadece bir ren geyiği kuvvetlerin bir üyesi olabilir.
İşte bütün mesele bu.
Gidin!
Hiç şansın yok.
Yapabilirsin. Niko, Niko.
Kızak nerede?
Gitmiş. Kızak olmadan yeni yılda kutlanmaz.
Getir onu.
Kesinlikle.
Havalı mıydı biliyorum.
Bu işin gidişatını sevdim.
Niko, Kuzey Işıklarının Ötesinde, yakında sinemalarda.